Kanal S'de hafta içi her sabah saat dokuzda canlı olarak ekranlara gelen Uyan Samsun programında konuşan Samsun Medya Grubu Spor Koordinatörü Ender Talat Akyüz, Samsunspor Futbol Gelişim Direktörü Batu Kaplan ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Batu Kaplan kardeşimizi geldik biz burada övdük. Güzel transferler yapıyor dedik. Güzel isimlere yöneldi dedik. Transferde doğru isimlere doğru hamleler yapıyor dedik. Kardeşim sana bir bütçe verdi başkan. Başkanın verdiği bütçeyle sen gidiyorsun. Başkanın bütçesi doğrultusunda oyuncularla anlaşıyorsun. Başkan o parayı bana versin, ben de kurarım o takımı. Buradan da ahkamda kesmiyorum yani. Gerçekten kurarım. Sana gelişim direktörü dendi, kulübeye indin. Başkan danışmanı dendi. Senin görevin ne ya? Ben merak ettim şimdi. Buradan sesleniyorum sevgili Batu. Senin görevin ne kardeşim bu takımda? Sen Bayram Hoca'nın yardımcısı mısın? Başkanın danışmanı mısın? Gelişim direktörü müsün? Transfer komitesinin başını. Ha, bir de e, soyunma odasının bekçisi misin? Kapıyı tutuyorsun orada. O videoyu çektiriyorsun. Çok bilmiş arkadaşlara veya verdirip servis ettiriyorsun. Ben sana buradan sesleniyorum sevgili Batu. Hocanın ipi çekilirse bu camiada, gittikten sonra da ilk başarısızlıkta da bu taraftar senin üzerine gelir. Çünkü bir insan her şeyi yapamaz. Sen altı tane görev tanımını kendine alamazsın. Bu bir kere yanlış yapıyorsun. Bu profesyonel dünyada böyle bir şey yok ya. Sen futbol şube sorumlusu musun? Genel menajeri misin takımın? Nesisin? Basın sözcüsü müsün? Birini seç, birini yap. Koskoca Samsunspor bir Batu Kaplan mı götürecek bu takım? Yeni kahramanımız var. Tamam bak biz senin güzel yaptığın işleri takdir ediyoruz. Eyvallah. Yap sen onu yap. Ama bir tanesini yap. Başkana danışmanlık yap, transferi yap. Hocayı bitirdin, arkasında adam değişiklik yapıyor. Bir jestler, mimikler. E sen neyin peşindesin? O zaman tribünlere mi oynuyorsun? E taraftar bugün seni flash isimleri getirdin diye seviyor. E iki gün sonra o taraftar seni gömer, yemin ediyorum tarih sahnesinden silinirsin ya. Senin ne background'un var, ne yapmışsın sen? Ben bu Batu Kaplan'ın buradaki hareketlerini gerçekten hiç hoş değil. Bunu profesyonel Samsunspor'un başkanın kurmaya çalıştığı o kurumsal düzenin içinde hiç yerinin olmadığını düşünüyorum. Derhal bu, bu konuda ya yönetim bir yaptırım yapacak ya başkan artık yumruğu masaya vuracak yani. Bu görüntüler hiç hoş görüntüler değil. Videoyu çekiyorsun orada. Soyunma odasından içeriden çekiliyor sevgili Sevtap, dışarıdan değil. Batu kapıyı kapatmış şu şekilde. Bunu içeri, sen bunu basına niye veriyorsun ya? Niye bunun mantığını bana bir anlatsın. Dışarıdan çekin o zaman Erzurumspor Başkanı bize saldırıyor diye. Hı hı. Bunu verin ulusal basına. Tamam o zaman görsün insanlar. Erzurum'da Samsun'un uğradığı yirmi birinci yüzyılda olacak görüntüler mi bunlar diye. Gömsün onu. Beyaz T V'de gömsünler, T R T'de gömsünler. O, o işin magazin kısmını yap. Sen magazin yapıyorsun burada. E şimdi sosyal medyada da insanlar bölündü. Hoca oyuncu değiştirecek. Oyuncuyu hoca değiştirmeden Batu Çak. Batu Kaplan hocalığa mı oynuyorsun sen? E, hocayı gönderip sen mi yapacaksın hocalığı? Varsa pro lisansın sen o zaman çık. Hocalık yap kardeşim.
Yani bu görüntüler sevgili Sevtap hiç yakışmıyor. Şu imkanlardaki e, şu hedeflere kurulmuş başkan gibi arkasında milyar dolarlık bir küresel güç olan bir ve gerçekten çok başarılı bir iş adamı var. E, şirketini çok başarılı yöneten, Samsunspor'da şirket yapan, çok büyük kurumsal düzenden bahseden, profesyonel düzenden bahseden başkanı da ben yakıştıramadım. Başkanı da genelde eleştirmem ama bu konuda eleştiriyorum. Başkanın burada gerçekten bu işe müdahale olması lazım. Bu görüntüler hiç hoş değil. Şu, bu hedeflerle yola çıkan bir takımın üç haftada geleceği bu şekil hiç hoş değil. Yani bu, bu ilk haberimiz bizim. Biz bu işin de üzerinde olacağız. Onu da söyleyeyim ben sana. YouTube'dan e, program yapıp taraftara galeyanı biz getirmiyoruz. Bizim Samsunspor'dan bir menfaatimiz de yok. Biz bu takımın iyi olması için mücadele ediyoruz. Gönül işi yapıyoruz burada. Biz de bu Samsunspor için doğruların ne olduğunu buradan e, Samsun'un tek uydu kanalıyız. Görsel medya olarak da devam edeceğiz. Hem medya olarak, e, yazılı basın olarak hem de televizyon kanallarında program, dilimiz artık ağzımızda su kalmayacak konuşun, e, konuşa konuşa konuşa. Ama biz bu işin peşini bırakmayacağız. Samsunspor'a bunlar yakışmıyor. Samsunspor'un menfaatini istemeyen insanlara biz buradan savaş açacağız. E, ve gerekli e, müdahaleleri de yapacağız buradan. Elimizin yettiğince kardeşim. Bunlar hoş şeyler değil. Yakışmıyor Samsunspor'a.